Arkadaşlar herkese selamlar. Daha önceki Sonoff'la ilgili birkaç hafta önce paylaşmış olduğum videoda Wi-Fi üzerinden bir L E D ampulü yakıp kapatmıştık. Şimdi ise ses komutu ile bunu nasıl yapacağımızı göstermek istiyorum. Öncelikle ewelink adlı uygulamaya giriş yapıyoruz ve sağ alt köşede bulunan Create New Account yazan yerden yeni bir hesap oluşturuyoruz. Buraya mail adresimizi giriyoruz. Ardından doğrulama kodunu gönderiyoruz. Buraya da e, hesap şifrenizi yazmanız gerekiyor. Daha sonra bu e, hesabı kullanacağız çünkü. Buradan e, yeni bir cihaz eklemek için Add'e tıklıyorum ve Quick Pairing'e tıklıyorum. Burada e, eğer beş gigahertz'de bağlıysanız, yani Wi-Fi'ye beş gigahertz'de bağlıysanız e, iki nokta dört gigahertz'e geçiş yapın. Çünkü e, Sonoff iki nokta dört gigahertz'i çalıştırabiliyor, destekliyor daha doğrusu. Buraya hemen e, Wi-Fi şifrenizi yazıyorsunuz. Next diyoruz ve bağlantısının sağlanma, bağlantının sağlanmasını bekliyoruz. Şu an bağlantı gerçekleşti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cihaz ismi falan filan. Ee, şuradan diyorum ben hemen. Ve bağlantıda herhangi bir problem var mı kontrol ediyorum. Şu an gördüğünüz üzere çalışıyor. Herhangi bir problem yok. Şimdi ise bunu e, Google'dan ses komutu ile nasıl kullanacağımıza bakacağız. Öncelikle e, Google Asistan ve Google Home uygulamasını indirin arkadaşlar. Google Home uygulamasına giriş yaptıktan sonra sol üst taraftan artı tuşuna basın. Burada cihaz kur var. Cihaz kura tıklayın ve hali hazırda kurulmuş cihazınız var mı yazan yere tıklayın. Burada bir sürü Google Home'un desteklediği uygulamalar var. Buradan ewelink, ewelink e, şöyle yapayım. Smart ewelink veyahut ewelink Smart Home adlı uygulamadan herhangi birine giriş yapıyorsunuz. Bölge Türkiye ve buraya da hesabınıza az önce oluşturmuş olduğunuz hesabınızla giriş yapıyorsunuz. Görüldüğü üzere şu an giriş yaptı. Ee, şimdi ise uygulama buraya geldi. Az önce tanıttığımız uygulama. Buradan da kontrol ediyoruz. Açtı, kapattı. Herhangi bir problem yok. Şimdi ise Google Asistan'a giriyoruz. Asistan uygulamasına.
Ve sağ alt köşeden keşfet butonuna tıklayıp ardından da hemen sol tarafında bulunan klavyeye tıklıyoruz. Buraya routines yazıyoruz. Bu normalde Google Home uygulaması, daha doğrusu Google Home cihazı olan kişilerde direkt rutinler gelir ama gelmeyenler için buradan rutine tıklayabilirsiniz bu şekilde. Buradan rutin ekleye tıklıyoruz. Burada komut ekle. Buraya e, sesli komutunuzu yazmanız gerekiyor. Türkçe desteklemediği için bunu İngilizce olarak yazmalısınız. Custom Yusuf Light On yazıyorum buraya. Yusuf Light On. Ardından işlem ekleye tıklıyorum buradan. Asistanın ne yapması gerektiğini buradan seçeceğiz. Popüler işlemleri göz atına tıklıyorum. Buradan ışıklar, prizler ve diğer cihazlara etkin hale getirip yanındaki ayar ikonuna tıklıyorum. Burada ekli olan cihazı hemen yan tarafında değiştirme var. Buna açması için e, komut vermesini istiyorum. Ardından ekleye tıklıyorum ve kaydediyorum. Şimdi bir de kapatma komutunu verelim. Komut ekle. Custom Yusuf Light Off. Ardından işlem ekleye tıklıyorum. Popüler işlemler. Bunu yine etkinleştirip ayar sekmesini tıklayıp buradan kapatı seçiyorum ve tamam diyorum. Buna da ekle diyorum ve kaydet diyorum. Şimdi hemen deneyelim. Google. Hey Google. Ee, niye gelmiyor? Ekran kaydedicisi çalıştığı için burada o nedenle çalışmıyor. Ekran kaydedicisini kapatıyorum. Hey Google. Custom Yusuf Light On.
Here are some results.
Duyamadı. Müzik diye algıladı. Hey Google. Custom Yusuf Light On. Açıldı gördüğünüz gibi. Şu ışığı kapatayım. Daha iyi anlayabiliriz bu şekilde. Google. Custom Yusuf Light Off. Google. Custom Yusuf Light On. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde işlemi tamamlamış olduk. Ee, bu komutları istediğiniz şekilde düzenleyebilirsiniz. Hatta öyle ki e, şöyle göstereyim size. Cevap vermesini bile sağlayabilirsiniz Google asistanının. Hemen gösteriyorum. Rutinlere giriyorum tekrardan. Oluşturmuş olduğumuz rutinin birini düzenliyor, düzenliyorum. Hemen işlem ekle diyorum buradan. Popüler işlemlere göz atın diyorum. Ve bir şey söyle yazıyor burada. Buna tıklıyorum. Ardından yanındaki e, ayar ikonuna tıklıyorum. Buraya da ne yazalım? Örneğin OK Ee, I am open, open, opening the door Yusuf ve ekle diyorum. Şimdi tekrar kontrol edelim. Google Custom Yusuf Light Off.
Okay, I'm opening the door, Yusuf.
Yanlış yere komut verdiğimiz için opening olarak kapatma komutuna açıyorum, kapıyı aç, kapıyı açıyorum diye komut verdiğimiz için yanlış konuştu diyebiliriz. Bunu hemen düzeltelim. Rutinlere tekrar giriyorum. Şunu siliverelim. Diğerini ekleyelim. Light on. İşlem ekle. Popüler işlemlere göz atın. Bir şey söyle diyorum ve ayarlara tıklıyorum. Ardından buraya OK, I am opening the door Yusuf. Şimdi bakalım. Google Custom Yusuf Light On.
Okay, I'm opening the door, Yusuf.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde çalışıyor. Hey Google, Custom Yusuf Light Off. Bunu kullanmış olduğunuz odanızın e, işte ampulüne takabilirsiniz. İstediğiniz zaman açarsınız, istediğiniz zaman kapatırsınız. Hiç e, ayağa kalkmanıza bile gerek kalmaz. Veyahut işte sürekli kapı zilimiz çalar mesela. Kapı zilini ikide bir gidip açmak yerine böyle bir devre kullanabilirsiniz. Bu aynı zamanda bu devrelerde yani Sonoff'ta ve Google Home uygulamasının desteklediği bir özellik daha var. Örneğin beş saniye kadar açıp kapayabiliyorsunuz veyahut işte beş saniye kadar elektrik vermesini sağlayabiliyorsunuz ya da belli bir gün aralığında veya belli bir zaman aralığında çalışmasını isteyebiliyorsunuz. Örneğin ben bu işlemi düşünmüş olduğum bir proje var. Sabah açılıp akşam kapanmasını istediğim şekilde ayarlayacağım ve bu şekilde de daha sonraki gelecek olan videoda göreceksiniz zaten ne olduğunu. Orada sabah kapanıp akşam açılması, sabah açılıp akşam kapanmasını isteyeceğim mesela. O şekilde de bir ayarlama gerçekleştirebilirsiniz. Bunun dışında e, Türkçe olarak yazıyor zaten. Ardından bunu çal şeklinde bir medya ekleyip e, medyanın da çalmasını sağlayabilirsiniz. Bu şekilde sesli komutu da tamamlamış olduk. Umarım faydalı bir video olmuştur. E, yapamadığınız veya takıldığınız bir nokta olursa yorum bölümüne bırakabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.